90+3 Uğurcan kale vuruşunu kullandı. Sivasspor'un da kazanıp grubunda zirveye yerleştiğini söyleyelim. Artık Kızıl Yıldız ve Ferencvaros maçlarında Trabzonspor'a liderlik yakışır. Bu skorun ardından artık herkes bir grupta ayağını denk alsın, değil mi?
Bunu taşımak önemli bence. Yani
Tabii.
Evet.
bu skoru özellikle Monaco'yu 4-0 yenip hem bunu Avrupa Ligi'nde taşımak önemli, hem Türkiye Ligi'ne yansıtmak önemli. Çünkü böyle bu sıradan bir galibiyet değil.
Değil.
Yani bu 1-0 olsaydı da bence değil.
Kesinlikle.
Bu 4-0'lık ve bitecek yani muhtemelen.
Hı hı.
Bu çok önemli bir galibiyet. Trabzonspor bunu eğer Avrupa Ligi'ne ve Türkiye Ligi'ne hem moral olarak hem oyun olarak taşırsa çok önemli bir şey yapmış olur.
Bitti. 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 Fiilen 4'te 4 yapmıştık. Resmen de 4'te 4 yaptık sevgili seyirciler. Avrupa'da 4-4'lük gece Türk futbolu adına çok keyifli, çok sevinçliyiz. Özlediğimiz tablo işte buydu. Zaten birazdan da haberler de düşecek. Diğer maçlarda alınan skorlar vesaire. Avrupa'da şu anda hangi basamağa çıkacağız? Bu arada siz de bize soru görüşlerinizi yazın. Üç değerli konuğumuza ben de sorularınızı, görüşlerinizi aktarayım. Birazdan Trabzon'a gidip oradaki coşkuyu hep birlikte yaşayacağız sevgili seyirciler. Sivasspor kazandı, Trabzonspor kazandı yayınımız esnasında. Yayından önce Fenerbahçe kazandı, Başakşehir kazandı ve hepimizi gerçekten çok mutlu etti diyebiliriz. Darısı diğer haftalarında başına.
Kesinlikle ben Abdullah Avcı'nın maç sonu basın toplantısını çok merak ediyorum.
Onu da vereceğiz. Canlı canlı Abdullah Avcı'nın açıklamaları da birazdan burada.
Yani çünkü yani tabii biz de medya olarak hocaya yüklendik mi? Evet. Yani burada ama tabii ben de eleştirdim hocayı. Hepimiz eleştirdik. Çünkü bu işin doğasında bu var ama Abdullah Hoca'nın böyle bir galibiyetten sonra ben yine aslında sükût içinde devam edeceğini düşünüyorum.
Tabii.
Mesela geçen hafta benim dikkatimi çeken ve çok takdir ettiğim bir yanı oldu. Yine hakem soruldu Abdullah Hoca'ya ve yine konuşmadı hakem hakkında. Yani bu tabii ki hocanın da hakem konuştuğu anlar oldu ama genel olarak bizim profilimize uymayan bir hakem konuşmama alışkanlığı var.
Doğru.
Oyunu konuşma alışkanlığı var. Bu akşam ama merak ediyorum çünkü onun da içinde ya sizin bildiğiniz gibi değil deme arzusu vardır hepimizde. Yani bazen bir şeyleri bilirsiniz ama susmanız gerekiyordur. Belki takım içindeki bu enerji kaybı, sinerji kaybı, bunlardan bahsedebiliriz. Ve o yüzden çok merak ediyorum ne diyecek Abdullah Hoca. Tabii bence gururlanmalı her şeyden önce. Bunun tadını çıkartmalı.
Eleştiri futbolun doğasında var. Ama övgü ise bugün ben bir teknik direktör galibiyeti gördüm. Bu yüzden de alkışlarımı Abdullah Avcı'ya gönderiyorum.
Aklıma şu an ne geldi biliyor musunuz? Bence gecenin en pişman kişileri kimlerdir şu maçta? Gördüğüm kadarıyla 3'te 2'si dolu tribünlerin. Hani seyirci rakamı gelirse rejiden de yardım bekliyorum. Bana söylesinler. Keşke şu maça gitseydim demiştir maça
Evet.
Aynen öyle.
gitmeyenler. Yani bu maçta full değildi tribünler.
Az önce ben de düşündüm aynısını.
Kasımpaşa maçında olduğu gibi bir keşke demişlerdir herhalde.
Ya demişlerdir muhtemelen yani evinde Monaco gibi bir rakibi 4-0 yeniyorsun.
Tabii.
Pişman olmuşlardır. Ama hani ben şunu da anlamış değilim. Şimdi ligde de bir puan fark var galiba liderler arasında.
Evet, 17'ye 18.
Yani 17-18.
Hocam oradaki sıkıntı oynanan oyunla alakalı.
Oyunla ilgili, evet.
Yoksa yine gelir Trabzon taraftarı.
Ama hocam hani tamam zaten bunu çok söyledik. Çok transfer yapıldı Trabzonspor'a.
Evet.
Hani bunun bir uyuşma süresi var.
Hocama sorsak bir de şampiyon 96 idi galiba. Kaybettiğiniz şampiyonluk, orada çok büyük bir inanç vardı.
Evet.
Sonraki sezon ne kadar oynadı Trabzonspor?
Oyuncu olarak mı?
Yok, tribün olarak dolu mu oynadınız sonraki sezon?
Ya şöyle yok çok dolu oynamadık.
Hatırlıyor musunuz? Çok
Çok dolu. Şöyle sıkıntı oluyor Serdar. Genellikle büyük bir başarısızlıktan sonra hocam çok büyük sirkülasyon oluyor takımlarda. Yani mesela o bizim kadrodan da oldu.
oldu.
Yaklaşık 10-12 kişi gitti.
Tabii.
Ve tekrar bir takım kurmak bir süreç. Bunu kabul edebiliyorum ama Trabzonspor bu sene şampiyon olmuş bir kadroyu dağıttı.
Yani bugün 8 oyuncu farklı.
Yani ben mesela başarıya giden yolda istikrarın çok önemli olduğuna inanıyorum.
İlk 11 bazında. Bravo.
Onun için söyledim. Yani acaba bu kadar gerek var mıydı?
Evet.
Ama Trabzonspor'un ciddi anlamda iyi oyuncuları var. Tamam bazı bölgelerde yığılma var, kabul ediyorum ama bu takım daha iyi oynar. Ki bu maç çok önemliydi bence. Her anlamda. Çünkü bunun arkası Beşiktaş. Bugün kötü bir neticede Beşiktaş maçı için de sorgulanabilirdi. O yönden de bence çok önemli.
Evet.
Abdullah Hoca Kasım ayına dikkat çekti.
Şimdi hemen bir gidelim. Yunus Emre Sel'le Ulaş Özdemir bizi bekliyorlar. Bakalım oradaki atmosfer nasıl? Söz sizde.
Teşekkürler Onur Yıldız. Buradaki atmosfer inanılmaz. Biz şu anda stadyumun dışındayız ama içeride futbolcular taraftarlara üçlü çektiriyor. Tribünde birlikte şarkılar söylüyorlar. Bambaşka bir atmosfer, bambaşka bir coşku. Çok uzak değil. Geçtiğimiz hafta deplasmanda 3-1 mağlup olduğu Monaco'yu 4-0'lık bir skorla mağlup etti Trabzonspor.
Ulaş Özdemir, nasıl bir geceydi bu? Yani sadece Trabzonspor için de değil aslında. Başakşehir, Fenerbahçe, Sivasspor inanılmaz bir gece yaşadı Türk futbolu.
Bu puanları toplayacağız ki gelecek, ya bu sezon artık kapsamıyor ama bir sonraki sezon hiç olmazsa o puanları yükselterek, yani Avrupa'daki puanımızı yükselterek şu önelemelerden biraz daha yukarıya doğru çıkmamız gerekiyor. Çünkü şampiyon olan takım bu sezon 3 ya da 4 eleme oynayacak ama hiç olmazsa bir sonraki sezon için bu puanlar oldukça önemli.
Trabzonspor için ne söyleyeceğiz? Aslında ilk 11'e başladığımızda baktığımızda bir Hüseyin Türkmen sürprizi vardı. Bence ilk yarıyı kendisi adına kusursuz oynadı. Sonra hoca bir değişiklik yaptı. Vitor Hugo'yu koydu, o gol attı. Trezeguet gol attı. Ömür asist yaptı. Bugün bir Abdullah Hoca da şov yaptı diyebiliriz aslında.
Aslında Abdullah Hoca'nın maçtan önce yaptığı açıklamaya gitmek lazım.
Tabii.
Kendi resmi Twitter hesabından bir açıklama yayınladı. Ama ben bu açıklamanın çok geç kalınmış olduğunu düşünüyorum. Hiç olmazsa o Nisan ayında Sayın Ahmet Ağaoğlu, Sayın Ertuğrul Doğan ve Sayın Abdullah Avcı'nın verdiği bir fotoğraf var. 2022-23 sezonunun planlanmasına dair. O toplantıdan sonra bu sezona dair Trabzonspor yönetiminin, Trabzonspor Teknik Direktörü'nün ve Trabzonspor takımının aslında ne yapmaya çalıştığını anlatabilselerdi bu kadar olumsuz bir hava hiç olmazsa yaşanmazdı ve camia da o yapılan açıklamaları da kabul ederek, çünkü bir zaman istiyor Abdullah Avcı bugünkü açıklamalarında, bir sabır istiyor ama bunları bugün değil o gün deseydi daha temelli olur ve camia da bu sabrı ve bu zamanı gösterirdi. Çünkü Trabzonspor şampiyon olmuş, Süper Kupayı almış ve sezona iyi bir başlangıç yapmış ama bizim bir zamana ihtiyacımız var. Bir oyunu oluşturmamız gerekiyor. Sahaya bir karakter koymamız gerekiyor. Dolayısıyla camia bu sabrı bize göstersin deseydi bunu Trabzonspor camiası çok tabii ki ve gayet tabii ki iyi bir şekilde anlar, kavrar ve bunu gösterirdi. Çünkü Abdullah Avcı'nın da Trabzonspor yönetiminin de şampiyon olmuş bir teknik direktör, şampiyon olmuş bir yönetimle beraber oldukça yüksek bir kredibilitesi vardı. Bunu da çok rahat kullanabilirdi. İletişim önemli Yunus, diyalog önemli, kendini ifade edebilmek önemli. Hele bu çağda çok çok önemli. Çok kolay ulaşabiliyorsunuz artık herkese. Dolayısıyla bu yapılsaydı, yani bugün değil o gün yapılsaydı hiç olmazsa bence daha doğru olurdu ama bugün yapılan açıklamada bence Abdullah Avcı'nın kendini ifade edebilmesi açısından çok çok önemli ben buluyorum. Yarınki yazımda da bunu yazdım. Ve bu zamanın ve bu sabrın gösterilmesi gerektiğini, bir anlayış beklediğini, hiç kimse merak etmesin. Bu akşamdan da başlayarak Kasım ayını işaret etti Abdullah Avcı. Ama Kasım'ı beklemeden bu akşamdan itibaren de o sinyalleri gördük. Zaten konuşacağız onları.
Zaten Kasım ayını aslında daha önce de birkaç kez deklare etmişti Abdullah Hoca.
Ama bu şekilde ifade etmedi hiç. Bu şekilde detaylı ifade etmedi. Bu önemli. Zaten oradan bir klik var, onu alacağım, onunla devam edeceğim.
Şöyle devam edelim o zaman. İlk gol Net bir şekilde Monaco'nun hatasından geldi ve bu hatayı çok iyi değerlendirdi Trabzonspor. Rakibi baskı altına aldı ve o gol anında bile, yani rakibin hatasından gelen golde bile Trabzonsporlu oyuncuların saha yerleşimine bakıldığında Monaco ceza sahasına yakın bölgede 5 oyuncu baskı yapıyordu. Bugün oyun planında da çok değişiklik vardı Trabzonspor'un. Bununla ilgili ne söyleyeceksin?
Abdullah Avcı sahaya konsantre olduğu zaman neler yapabileceğini gösteriyor. Oyuncuları da buna sahaya konsantre olan bir teknik direktör ancak motive edebilir. Abdullah Avcı geçen sezon saha içine hep konuşuyordu, hep sahaya odaklıydı. Ama bu sezon bu olumsuzluklar yaşandıkça saha dışına kaydı biraz. Buna gerek yok. Abdullah Avcı çok tecrübeli bir teknik direktör ve artık şampiyon bir teknik direktör. Yani şampiyonluk apoletini takmış bir teknik direktör gibi Abdullah Avcı davranmalıydı. Ve bugün Abdullah Avcı o açıklamasıyla beraber ve bugün sahaya koymuş olduğu karakter ve oyunculara da bunu aşılayan bir oyun planıyla beraber şampiyon bir teknik direktör gibi davrandı. Ama hala Trabzonspor'un saha içerisinde ciddi sorunları var. Mesela rakip topu aldığı anda çok kolayca rakip sahaya inebiliyor. Aynı zamanda savunmada yerleşim hataları var. Bunları da zamanla düzeltebilecek. Bak dikkat et, orta sahada Hamşik ve Gbamin gibi iki oyuncu olduğunda, yani aslında yerli kuralından dolayı bunu ligde oynatamıyorsun belki o denklemde ama sonuçta bu iki oyuncunun sürekli dikine oynayabilen, sürekli takımı atağa çıkartabilen ve rakibi karşılamada da ciddi anlamda aksiyon aldıklarını görüyoruz. Zaman zaman bu sıkıntılar yaşansa da. Dolayısıyla transferleri de ona göre doğru planlamak lazımdı. Biraz buralarda hata var ki özellikle sağ kanatta hala Trabzonspor orada ciddi anlamda oyun kurarken sorunlar yaşıyor ve yine orta sahada Hamşik'e yakın bir profilde oyuncunun alınmaması ki Hamşik ne kadar idare edebilecek, ne kadar götürebilecek, bunlar hep soru işareti. Bu kadar hem ligde hem Avrupa'da ki Türkiye Kupası da geliyor artık. 3 kulvarda mücadele edebilecek bir Hamşik'i belki biz bulamayacağız. Dolayısıyla oraya da bir transfer yapılmış olsaydı bu önemliydi. Stoperlerde de sorun var. Hala o tandem tam anlamıyla oturmuş değil. Dolayısıyla o sorunu da yaşıyor. Savunmada zaman zaman yerleşim hataları da yaptı Trabzonspor ama şu var. Hem Abdullah Avcı hem Trabzonspor takımı bu akşam sahaya bir karakter koydu. Bu bize Abdullah Avcı'nın ne yapmaya çalıştığını, o açıklamayı da temellendirerek bir şeyler gösterdi ve biz de oradan bazı sonuçlar çıkarttık. Ilık rüzgar dedi Abdullah Avcı. Biz dedi ılık bir rüzgar estirmeye değil, bir fırtına estirmeye geliyoruz dedi. Yani Trabzonspor'un kendi mottosu olan fırtınayı tırnak işareti işareti olarak gösterdi. Evet, Trabzonspor sahaya bir karakter koyacak. Trabzonspor sahada bir oyun oynayacak. Trabzonspor sahada sadece oyunu oynamakla yetmeyecek. Trabzonspor bu oyunu oynarken aynı zamanda da onu domine edecek ve bir umut vaat edecek. Trabzonspor'un bu akşamki oyunu bize bir şeyler söyledi. Özellikle Monaco gibi sürekli Avrupa'da olan, Avrupa yani gerek Şampiyonlar Ligi'nde gerek UEFA Ligi'nde mücadele eden bir kültür takımı olarak baktığında ve her zaman her sene doğru planlamayla giden bir takım Monaco. Ona karşı böyle 4 gollü bir galibiyet almak çok çok önemli. Neden? Çünkü hafta sonu Beşiktaş maçı var. Yani Trabzon...
Tam oraya gelecektim Özdemir çünkü stüdyoda da konuklar var.
Evet.
Onlara da söz hakkı bırakalım.
Eyvallah.
Kısaca hafta sonu oynanacak olan Beşiktaş maçını nasıl etkiler bu sonuç?
Trabzonspor'un bu akşam aldığı galibiyet Beşiktaş maçı öncesinde çok çok önemli. Çünkü yani şöyle bir şey var. Taraftarla takım ve hoca arasında bir duygu bütünlüğünün olması lazım. Bu duygu bütünlüğünü Trabzonspor geçen sezon çok iyi yakaladı. Bu bozulmaya başladığı anda çok ciddi sorunlar yaşadı. Bu akşam bu duygu bütünlüğünün yeniden bir araya gelmeye başladığını aslında gördük. Özellikle taraftarın bence gösterdiği reaksiyon da çok önemli. Taraftar tepki gösterir Yunus. Taraftar eleştirir. Çünkü taraftardır. Salttır, para verir, maça gelir. Para verir, formasını alır, kendini takımdan bağımsız düşünür. Çünkü o özgür düşünür. Oyuncular maaşlı çalışanlardır. Teknik direktör maaşlı çalışanlardır ve Trabzonspor'un yönetimi de orada bağımsız olarak takımı ve kulübü idare eden insanlardır. Dolayısıyla taraftarı bu denklemin dışında tutmak lazım. Taraftar her zaman kendine göre haklıdır. Eğer oraya kendini kaydırırsan o zaman saha içini yönetemezsin. Abdullah Avcı'nın bu akşamki o açıklamasıyla beraber sahadaki görüntüsü artık sahaya odaklanan bir Abdullah Avcı'nın geldiğini ve geleceğini bize gösteriyor. Dolayısıyla bu maç büyük bir moral. Zaten Trabzonspor'la Beşiktaş arasında oynanan karşılaşmaların birçoğu özellikle son 3-4 sezon evet, yani yaklaşık 6 yıldır diyelim Premier Lig havasında geçiyor.
6 yıldır.
Çok iyi, iyi ve tat veren karşılaşmalar oluyor. Dolmabahçe'de hafta sonu hem Trabzonsporlar hem Beşiktaş taraftarını bence güzel ve kaliteli bir maç bekliyor.
Ağzınıza sağlık Ulaş Özdemir.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Evet, Ulaş Özdemir'in görüşleri de bu şekildeydi. Biz şimdi flash röportaj alanına geçeceğiz. Orada oyuncuların tabii ki bu maçla ilgili söyleyeceği çok fazla şey vardır. Şimdilik sözü yeniden size bırakalım Onur Yıldız.
Yunus Emre Sel ve Ulaş Özdemir, çok teşekkür ediyoruz. Oradaki atmosferi bize aktardınız. İlk kez bir Avrupa gecesinde 4 takımımız birden kazandı. 4'te 4. İlk kez 4'te 4 yaptık ve az önce bir tweet'i vardı Trabzonspor'un, şu an modumuz diye. Moda bir tabir var ya, Tık modumu yakalıyorum diyor o fenomen videoda. Trabzonspor da o modu yakaladı. Şu an modumuz. Sizin modunuz nasıl? Mehmet Yozgatlı'dan başlayayım.
Aynen öyle. Modumuz şu anda böyle. <laughs> Keyfimiz yerinde. Şükür 4'te 4 yaptık.
4'te 4 müthiş ya.
Ben ama <clears throat> 4 teknik direktörü ve ekibini de buna tebrik etmek istiyorum. Rıza Hoca'yı, Emre Hoca'yı, bugün işte Abdullah Hoca ve Jesus Hoca'yı ve ekibini tebrik etmek istiyorum. Futbolcularını iyi hazırlamışlar. Rakiplerini iyi analiz etmişler. Ve oyunu çevirecek hamleleri de iyi yaptılar. Bugün gerçekten çok keyifli maçlar izledik. Tekrardan hepsini tebrik ediyorum. Gerçekten bugün herkes dört dörtlük bir maç oldu.
Evet, ülke sıralaması geldi. Şu anda Türkiye 14. sırada sevgili seyirciler. İlk 15'te olmak önemli. Avrupa kupalarına 5 takımla şu anda İsviçre, Ukrayna, Danimarka, Rusya hepsinin önündeyiz.
Danimarka'ya mı geçtik şimdi?
Yani önümüzde Çekya ile Norveç var.
Kim var önümüzde kim var?
Çekya, Norveç, Sırbistan ve Avusturya. Yani 10'dan itibaren söyleyeyim, 10. Avusturya, 11 Sırbistan, 12 Norveç, 13 Çekya ve 14 Türkiye. Bugün ilk 15'e attık kendimizi.
Puan nasıl? Bizden üstümüzdekiyle aramız.
27.900 Türkiye, Çekya 28.050.
Evet. Fena değil. Çok iyi.
Bir galibiyet.
Yani
Aynen. Yani arada kaç fark oluyor? Evet, dediğiniz gibi bir galibiyet. Norveç 28.750, Sırbistan 30.875, Avusturya 33.000 diye böyle gidiyor.
Sırbistan biraz zor. Bir tık daha gidebiliriz yani. O gözüküyor. Gideceğiz gibi gözüküyor.
Kim en yakın? Onu
Çekya galiba.
Bizim
Çekya'nın kaç takımı var? Ha, bilmiyorsun.
Ona bakmak lazım.
Pilsen var. Şu anda ilk o geldi aklıma.
Bizden malum.
Bir bakmamız lazım. Yani
Sanki bu sene geçeriz bence Çekya'yı gibi gözüküyor.
Bu 10 ile 15 arasında kalmak çok önemli bence.
Tabii.
kesinlikle.
Değil mi?
Hep
Daha
Yani bu sene değil, gelecek sene 5 takım mı?
bir sonraki sezona yansıyor.
Bir sonraki sene.
Yani bu geceki ülke puanı ilk kez tarihimizde 4'te 4 yaptığımız bir ülke puanı. Birazdan Abdullah Avcı konuşacak. Açıkçası hepimiz çok merak ediyoruz neler söyleyecek. Hem bu maçla ilgili hem Beşiktaş maçı öncesinde. Yani Fenerbahçe ve Başakşehir'le başladı. Biraz zorlandık belki Sivasspor ve Fenerbahçe maçlarıyla ama hani en böyle zor diyeceğimiz maçı da en kolay kazandık.
ya ve en farklı kazandık.
Bu da enteresan. 4-0 Monaco'ya karşı.
Yani biz şöyle bir şey,
En son Monaco'nun bu 4 farklı galibiyeti ne zaman ben merak ettim, bakacağım. Devam edebiliriz.
yani 1-0 oldu, aman temkinli olalım. 2-0 oldu, ya ne olur ne olmaz aman he. 3-0 oldu, hala daha inanamıyoruz böyle bir hani rüyada gibiyiz. 4-0 olunca saldık hepimiz zaten. Hani tamam dedik artık ya buradan dönmez. Ben tabii 5'i bile arar pozisyonuna geldik.
5'i arıyorduk. <laughs>
Ya çok keyifli bir gece, çok özlediğimiz gece ama ya şuna üzülüyorum tabii bir taraftan.
Yani benim çocukluğum ve gençliğim Avrupa'da biraz daha iyiydi. Yani bu yeni jenerasyon bunları çok alışık değil.